Burcu, e, Şehitler Köprüsü'ne doğru e, ilerleyecek konvoyla ilgili son ayrıntıları, bilgileri senden alıyoruz.
İstanbul'un klasik otomobilleri bir araya geldi. otuz Ağustos Zafer Bayramı'nı kutlamak için burada toplandılar Maltepe sahilinde. Burada oldukça renkli bir görüntü var. Ee, siz de görebilirsiniz şu anda birçok araç, klasik otomobil burada e, renk renk ve çeşitli araçlar. E, bir dernek onları topladı buraya. İstanbul Klasik Otomobilciler Derneği bir çağrıda bulundu ve otuz Ağustos Zafer Bayramı'nı kutlamak için o araçlar buraya geldi. Sahipleri araçlarıyla birlikte buraya geldiler. Bir konvoy oluşturacaklar. Şu anda burada Maltepe sahilinde toplandılar. Daha sonrasında saat on bir gibi buradan hareket edilecek. Kadıköy'den e, gidilecek ve Bağdat Caddesi güzergahından ilerleyerek daha sonrasındaysa on beş Temmuz Şehitler Köprüsü'nden geçilecek ve orada da klaksonlar çalınacak. Bugün burada klasik otomobillerin toplanmasının sebebi otuz Ağustos olmakla birlikte aynı zamanda milli birlik ve beraberliğe de vurgu yapmak isteniyor. on beş Temmuz darbe girişiminin ardından e, demokrasi zaferinin kazanılmasıyla birlikte e, onun da ona da vurgu yapılmak isteniyor bu toplanmayla ve e, demokrasi şehitleri de aynı zamanda anılacak e, ve bunun içinde otomobillere siyah kurdela bağlandı. Araçlarda e, aynalarında, otomobillerin aynalarında ya da önlerinde siyah kurdeleler var. Bu da o şehitleri anmak için bir yas havasının da olduğunu aynı zamanda belirtmek için takıldı ve on beş Temmuz Şehitler Köprüsü'nden de geçerek orada bir konvoy yaparak, klakson da çalarak bunu da hatırlatmak, şehitleri de anmak istiyorlar. Bu konvoyun da adına aynı zamanda Zafer ve Demokrasi Konvoyu deniyor. Evet, saat on bir gibi bu araçlar buradan çıkacak ve konvoy yapacaklar.
otuz Ağustos coşkusu Türkiye'nin her ilinde farklı şekilde kutlanıyor. Sabah saatlerinden itibaren İstanbul'da da Milli Birlik ve Zafer Konvoyu var. Bakalım orada neler oluyor? Klasik otomobiller geçiş yapacaklar. Cansu Kara'dan karşımızda. Araçlar hazır mı? Orada hava güzel. Neler oluyor Cansu? Dinleyelim sen.
Büyük Zafer'in doksan dördüncü yıl dönümü bugün. Zafer'in doksan dördüncü yıl dönümünde İstanbul Klasik Otomobilciler Derneği tam iki yüz araçla, iki yüz yarım asırlık araçla Maltepe'den hareket edecek bir konvoy oluşturacak. Konvoyun adı Milli Beraberlik ve Zafer Konvoyu. Önce Bağdat Caddesi'nden sonra on beş Temmuz Şehitler Köprüsü'nden geçecek araçlar. Şimdi son hazırlıklar yapılıyor. Kameraman arkadaşım Onur Özel gösteriyor size. ellili, altmışlı, yetmişli yıllardan kalan hepsi sahibinin göz bebeği nostaljik arabalar Türk bayraklarıyla donatılıyor sahipleri tarafından. Yanımda İstanbul Klasik Otomobilciler Derneği Başkanı Serkan Okay var. Hemen kendisiyle bugün yaptıkları etkinliği konuşacağız. Serkan Bey, şöyle bu arabaya doğru, Cumhuriyet döneminden kalan bir araç zannediyorum. Evet. Ona doğru dönelim ve kameraman arkadaşım özelden rica edeyim. Görüyorsunuz dikiz aynasında bir siyah kurdele var. E, konvoyun adı da Milli Beraberlik ve Zafer Konvoyu Serkan Bey. E, bir buruk bir bayram mı geçiriyoruz? Neden böyle?
Evet, e, buruk bir bayram. Son yaşanan biliyorsunuz e, ülke gündemini meşgul eden talihsiz bir darbe girişimi yaşandı. Ama biz bugün e, milli birlik ve beraberliğimizi artırıcı unsurlar olarak gördüğümüz ulusal bayramlarımızdan çok önemli verdiğimiz e, otuz Ağustos'un e, doksan dördüncü yıl dönümü, milli mücadelenin taçlandırıldığı bir tarih otuz Ağustos. Bugün de doksan dördüncü yıl dönümünde Zafer Konvoyu'nun yanı sıra son yaşanan olaylara istinaden konvoyumuza Milli Beraberlik ve Zafer Konvoyu ismini verdik. E, milli birlik ve beraberliğe çok ihtiyacımız olan günlerden geçiyoruz. E, onun için e, her nevi düşüncede, her nevi karşıt düşüncede herkesin bu ülkenin birlik beraberliği, bütünlüğü, toprak bütünlüğü için e, bir arada olması lazım. Ulusal bayramları da bu amaç için çok büyük e, etkinlikler olarak görüyoruz. İstanbul Klasik,
Sizler için aslında gelenek sayılır bu.
tabii ki kesinlikle İstanbul Klasik Otomobilciler Derneği olarak tüm ulusal bayramlarda, yirmi üç Nisan'larda, on dokuz Mayıs'larda, yirmi dokuz Ekim'lerde e, ve otuz Ağustos'larda elimizden geldiğince Zafer ve Cumhuriyet konvoyları oluşturuyoruz. Bugün tabii ki aynı zamanda hüznü de barındıran bir gün. E, son yaşanan darbe girişimi sonrasında Şehitler Köprüsü'nde kaybettiğimiz e, o milli mücadele kahramanları diyelim. otuz Ağustos'larda o milli mücadele günlerinde tabii ki milli kahramanlarımız bizleri bugünlere taşıdı ama son yaşanan olayda da e, iki yüze yakın köprüde şehit verdik. Bugün onları da unutmak istemedik. Çünkü onlar vesilesiyle bugün bu zafer bayramını ve coşkuyu e, yarınlara taşıyabileceğiz.
O yüzden de zannediyorum güzergahınızı bu şekilde oluşturdunuz.
Tabii ki kesinlikle e,
on beş Temmuz Şehitler Köprüsü'nden geçeceksiniz. Bir sembol oldu aslında darbe girişiminin ardından da.
kesinlikle e, Bağdat Caddesi üzerinden Şehitler Köprüsü'ne girmek istedik. Köprüde siyah kurdelelerimizle şehitlere e, bir gönderme amacıyla kla- klaksonlarımızı çalarak ve çok ağır seyrederek e, şehitlerimizin ruhuna bir gönderme yapacağız.
Klaksonlar çalacak. Peki çok ilgi çekiyor vatandaşlar tarafından. Biraz da otomobilleri konuşalım sizinle. Siz hangisini kullanacaksınız? ellili yıllardan kalma değil mi? Çoğu yarım asırlık, hatta yarım asırdan fazla da olan var yaşı galiba.
Evet, fazla tabii ki. Şu anda yanında olduğumuz araç bin dokuz yüz yirmi dokuz model e, bir Chevrolet. E, Cumhuriyet döneminin bir aracı. Onun için konvoyumuzun en önünde yer alacak. E, E, çok önem verdiğimiz bir araç. Genel e, genelde bin dokuz yüz elli yıllardan bin dokuz yüz yetmişli yılların sonlarına kadar aşağı yukarı bir döneme damgasını vurmuş tüm marka ve modellerin nadide örnekleri var.
Başka hangi otomobiller var?
Ee, gördüğünüz gibi klasikler çok farklılar. Günümüz araçlarından e, o siyah beyaz gri tonlarından çok uzaklar. Re, e, kesinlikle e, estetiği, konforu, sürati yeri geldiğinde barındıran araçlar bunlar.
Sizler için de bir tutku zannediyorum.
Bir döneme damgasını vuruş, vurmuş araçlar ve rengarenkler gördüğünüz gibi.
Türk bayraklarıyla da donatıldı.
A, a, evet, adeta hepsi biraz sanat eseri gibi. E, bizlerin de e, bu vesileyle tutkuları halindeler. Bizler bu araçlara birer tarihi değer olarak bakıyoruz. Ve e, kesinlikle e, birer koleksiyoner mantığıyla arabaları hapsederek değil, yaşayarak, yaşatarak geleceğe taşıyoruz.
Görselde bir şölen oluşturacak.
E, onun için mücadele ediyoruz. E, onun için de kamuoyuyla bu araçları zaman zaman bu bayramlar vesilesiyle buluşturmak bizleri de çok mutlu ediyor.
İlgileri de yüksek onların.
E, kesinlikle, çünkü e, merak ediyorlar hangi döneme ait olduğunu, e, merakla yaklaşıyorlar.
Vatandaşların.
Çünkü hepsinin geçmişinde, ailesinde, dedesinde, babasında, ailesinde olmuş oluyor. Ya da o özellikle İstanbul'da biliyorsunuz dolmuş dönemi vardı. O dolmuş döneminden de insanların aşina olduğu araçlar ve herkes de bir kafasında bir nostalji yaşıyor. O nostaljiyi de bir anda karşısında yarım asır sonra görünce e tabii o yıllara gidiyor insanlar. E bizler bu direksiyonların başına geçtiğimiz zaman e, Yeşilçam sinemasına gidiyoruz. E, direksiyonda bazen Ayhan Işık oluyoruz, bazen Göksel Arsoy oluyoruz. E, onun için bu arabaları önemsiyoruz ve seviyoruz.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. İstanbul Klasik Otomobilciler Derneği Başkanı Serkan Okay'ı konuk ettik yayınımızda Ahu Özyurt. Dediğimiz gibi saat tam on birde başlayacak konvoy. Önce Bağdat Caddesi'ne gidecek araçlar. Ardından da on beş Temmuz Şehitler Köprüsü'nden geçecekler. Zincirlikuyu'ndan dönüp Kadıköy'de konvoyu, konvoy son durağı da konvoyun Kadıköy olacak diyelim. Sözü tekrar size bırakalım.
Cansu Karadan'a çok teşekkür ediyoruz. Çok şenlikli bir geçişe hazır olun. Eskiden motosikletler de geçerdi.
otuz Ağustos'ta renkli bir organizasyona ev sahibi oldu. Onu da aktaralım. Yarım yüzyılı devirmiş otomobiller Maltepe sahilinden başlayarak on beş Temmuz Şehitler Köprüsü'ne kadar Milli Beraberlik ve Zafer Konvoyu oluşturdu.
Araçlarını sildiler, bayraklarını astılar ve şehitleri anmak için de birer siyah kurdele taktılar. İstanbul Klasik Otomobilciler Derneği üyeleri otuz Ağustos'un doksan dördüncü yıl dönümünde bir araya gelerek bu renkli görüntüleri oluşturdular.
Ee, biz artık yaşlandık bir klasikçi olarak. Yeni bir klasikçi yetiştiriyoruz. Kızım ne diyorsun?
Egzozum dün düşmüştü lastiğinden dolayı. İple bağladım geldim, şimdi yaptık. Benden bu kadar. Yola gidecek.
Her şekilde buradasınız.
Her şekilde buradayım.
Evet, halkın tankı. E, Türk bayrağımızın renklerini taşıyor. Kırmızı beyaz. E, bu on beş Temmuz akşamı tabii meydanlara da çıktı. Halkımızı, ülkemizi savunmak adına.
Bugün de Zafer Konvoyu'nda, Milli Beraberlik Konvoyu'nda yer alacak.
Kesinlikle arkadaşlarımızla beraber şehitlerimizi de anarak e, konvoyumuzu yapacağız.
Bugün İstanbul Klasik Otomobilciler Derneği olarak hem hüznü hem coşkuyu yaşayacağız. otuz Ağustos Zafer Bayramı'nın doksan dördüncü yıl dönümü. Ee, ulusal birlik ve beraberliğimizi bir katkısı e, olması amacıyla bugün e, dernek olarak iki yüze yakın yarım asrı devirmiş klasikleri bir araya getirdik.
İstanbul'a dönelim. İstanbul'da çok renkli görüntüler vardı. Milli Birlik ve Zafer Konvoyu oluşturuldu ve bakın o konvoyun unsurları nelerdi?
Türkiye'nin dört bir yanında olduğu gibi Büyük Zafer'in doksan dördüncü yıl dönümü otuz Ağustos Zafer Bayramı İstanbul'da da kutlandı. Zafer Bayramı'nda Klasik Otomobilciler Derneği nostaljik araçlarıyla konvoy oluşturdu. Konvoyun adı Milli Beraberlik ve Zafer Konvoyu'ydu.
Son yaşanan olaylara istinaden konvoyumuza Milli Beraberlik ve Zafer Konvoyu ismini verdik. Herkesin bu ülkenin birlik beraberliği, bütünlüğü, toprak bütünlüğü için bir arada olması lazım. Ulusal bayramları da bu amaç için çok büyük etkinlikler olarak görüyoruz.
ellili, altmışlı, yetmişli yıllardan kalan hepsi sahibinin göz bebeği arabalar Türk bayraklarıyla donatıldı.
Bugün e, anlamlı bir gün için toplandık. Farklı modelde, farklı markada araçlar bulunmakta.
Kaç yaşındasınız?
yirmi iki yaşındayım.
Arabanız kaç yaşında?
elli yaşında arabam.
Geçmişten gelen bir şey. Zamanından beri hep eski arabalarla haşır neşir olduğumuz için e, bu da bir bizim için vazgeçilmez bir tutku.
Bu coşkulu günde
Maltepe sahilden hareket eden araçlar önce Bağdat Caddesi'nden geçti. Vatandaşların konvoya ilgisi yüksekti.
Güzel tepkiler alıyoruz, hoşumuza gidiyor.
Daha sonra ise darbe girişiminin sembollerinden biriydi istikametleri. iki yüze yakın yarım asırlık otomobil Zafer Bayramı'nda on beş Temmuz Şehitler Köprüsü'nde konvoy oluşturdu. Klaksonlar çalarak köprüden geçen otomobillerin hepsinin dikiz aynasında siyah kurdeleler takılı.
otuz Ağustos'larda o milli mücadele günlerinde tabii ki milli kahramanlarımız bizleri bugünlere taşıdı ama son yaşanan olayda da şehit verdik. Bugün onları da unutmak istemedik. Çünkü onlar vesilesiyle bugün bu zafer bayramını ve coşkuyu e, yarınlara taşıyabileceğiz.
otuz Ağustos Zafer Bayramı kutlamaları içerisinde farklı bir etkinliğe şimdi sizleri götüreceğiz. Bir zafer konvoyu oluşturuluyor ama o konvoy bildiğimiz, alışık olduğumuz bir konvoy değil. Çünkü klasik otomobillerden oluşuyor. Ayrıntıları almak üzere hemen sözü Mahmut Keşan'a bırakalım.
Evet, o konvoy şu an hazırlığı tamamlandı. Yaklaşık bir on dakika sonra hareket edecek. Maltepe sahilden başlayıp on beş Temmuz Şehitler Köprüsü'ne kadar konvoy devam edecek. Tabii ki bu konvoy geçen sene, yani Zafer Bayramı'nın doksan üçüncü yıl dönümünde e, Tuzla'dan başlayıp Kadıköy'de tamamlanmıştı. Ancak bugün bir farklı bir e, çizelge, farklı bir yol uygulandı. O yol ise Maltepe sahilinden başlayıp on beş Temmuz Şehitler Köprüsü'ne kadar devam edecek. Tabii ki on beş Temmuz Şehitler Köprüsü'nü neden tercih ettiler? Onları hemen söyleyelim. on beş Temmuz Fethullah Gülen terör örgütünün o üniformalı teröristler tarafından darbe girişimine protesto amaçlı hem Zafer Bayramı'nı kutlamak hem de onları lanetlemek adına on beş Temmuz Şehitler Köprüsü'nden de e, klakson çalarak devam edecek. Buradaki görmüş olduğunuz bütün ko-, e, klasik otomobiller, yaklaşık iki yüz araç var burada. iki yüz aracın hepsi de klasik otomobiller kategorisinde yer alıyor. doksan üç model var, elli altı model var, otuz dört model e, araç dahi burada yerini aldı ve yaklaşık bir on dakika sonra hareket edilecek ve demiş olduğum gibi on beş Temmuz Şehitler Köprüsü'ne gidecek. Tabii ki daha sonra ise Kalamış sahilinde bir ara verilecek. Kalamış sahilinde ara verildikten sonra tekrar da aynı istikamet geri dönülüp Maltepe sahilinde bu konvoy son bulacak. Konvoyun amacı ise demin belirtmiş olduğum gibi on beş Temmuz'daki şehitleri anmak ve Zafer Bayramı'nın doksan dördüncü yıl dönümünü kutlamak için gerçekleştiriyor. iki yüz araçla birlikte biz de o konvoyda yerimizi alacağız diyelim ve sözü tekrardan size bırakalım.
Yerli markası da vardı, yabancısı da. bin dokuz yüz yirmilerden başlayarak imal edilmiş farklı modellerden klasik otomobiller İstanbul caddelerindeydi. Klasik Otomobilciler Derneği üyeleri otuz Ağustos Zafer Bayramı için uzun bir konvoy oluşturdu.
Turuncu, mavi, yeşil, rengarenk eski otomobiller bir araya geldi. Klasik otomobil tutkunları hem Kurtuluş Savaşı kahramanlarını hem de on beş Temmuz şehitlerini anacaklar.
Bu aracımız bin dokuz yüz yirmi dokuz model Chevrolet, altı silindirli manuel vitese sahip. Böyle bir araca binmek çok güzel bir duygu. Çünkü bütün gözler sizin üzerinizde oluyor, bütün dikkatler sizin üzerinizde oluyor.
İlk üniversiteyi kazanınca babamın bana ilk yaptığı sürprizdir. E, arabayı aldı. Bir kapıdan gelince böyle işte bir tatil gezisinden geldiğimde arabayı görünce zaten böyle bir artık anlatamam o duyguyu. Beş kapılı, hani fiberglass'tan yapılmış tek station bu.
on beş Temmuz demokrasi şehitleri için aynalara siyah kurdeleler bağlandı.
Konvoyumuza bu yıl son yaşadığımız talihsiz olaylardan sonra Milli Birlik Beraberlik Konvoyu ismini verdik. Milli birlik ve beraberliğe ihtiyacımız, çok fazlasıyla ihtiyacımız olan günlerden geçiyoruz.
Konvoy önce Bağdat Caddesi'nden geçti. Ardından on beş Temmuz Şehitler Köprüsü'ne ulaşıldı. Demokrasi için korkusuzca canını veren kahramanlar anıldı.
Zafer Bayramı'yla başladık. Yine bu özel günle kapatalım. Zafer coşkusu değerli izleyenler Türkiye'nin dört bir yanına yayıldı bugün.
Klasik otomobilciler de otuz Ağustos coşkusuna katılanlardandı.
otuz Ağustos Zafer Bayramı dolayısıyla klasik otomobiller İstanbul'da boy gösterdi. Sürücüler siyah kurdele takarak on beş Temmuz Şehitler Köprüsü'nden de geçmeyi ihmal etmedi.
Klasik otomobiller otuz Ağustos Zafer Bayramı için konvoy oluşturdu. Yollar birbirinden güzel klasik otomobillerle şenlendi. İstanbul Klasik Otomobilciler Derneği'nin organize ettiği etkinlikte Türk bayrakları ile süslenmiş iki yüz civarı klasik otomobil Maltepe sahilinde bir araya geldi. Araç sahipleri on beş Temmuz şehitlerine ithafen araçlarına siyah kurdele taktı ve on beş Temmuz Şehitler Köprüsü'nden geçti. Birbirinden değerli klasik araçların oluşturduğu konvoy havadan da görüntülendi. Korna sesleriyle caddelerde dolaşan konvoyun başlangıç noktasına dönmesiyle etkinlik son buldu.
Ve devam ediyoruz şimdi. Klasik otomobil sahipleri bugün anlamlı bir organizasyona imza atıyor. Türk bayraklarıyla süslenmiş siyah kurdeleler bağlı klasik araçlar on beş Temmuz Şehitler Köprüsü'nden de klakson çalarak geçiyor. Anlamlı organizasyonu yirmi dört muhabiri Tuğba Satı takip ediyor. Hemen dönelim biz de o görüntüleri tanıklık edelim. Tuğba Satı.
Evet Beyza Hakan, yirmi dört Haber olarak otuz Ağustos'ta gerçekten çok güzel bir organizasyona tanıklık ediyoruz şu dakikalarda. Klasik Otomobilciler Derneği tarafından Milli Beraberlik ve Zafer e, konvoyuna şu anda bizler de katıldık. Konvoyumuz Maltepe'den, e, Maltepe sahilinde başladı. Yaklaşık iki yüz klasik otomobil, üzerlerinde Türk bayrakları sizler de görüyorsunuz. İçindeki sürücüler ve yanındaki e, vatandaşlar da ellerinde Türk bayraklarıyla şu dakikalarda on beş Temmuz Şehitler Köprüsü'nden ge- geçiyoruz. Aynı zamanda sivil araçlar da bizlere eşlik ediyorlar korna, korna çalarak.
Dediğimiz gibi klasik otomobiller bugün Zafer otuz Ağustos Zafer Bayramı için, milli birlik beraberlik için bir araya geldiler, bir konvoy oluşturdular. Maltepe sahilinden hareketle öncelikle Bağdat Caddesi'nden geçtik. Bağdat Caddesi'nde de vatandaşlar alkışlarla karşıladılar, fotoğraf çektiler, otomobillerin fotoğraflarını çektiler ve şu dakikalarda da on beş Temmuz Şehitler Köprüsü'nden otomobillerle geçiş yapıyoruz. Otomobiller bin dokuz yüz ellili ve yetmişli yıllara ait. Bizim bulunduğumuz otomobil de yetmişli yılların bir otomobili. Bu araçlar tarihinde çok şeyler gördüler. Şimdi de çok güzel bir ana tanıklık ediyorlar. Bizler de bu ana tanıklık etmekten gerçekten e, mutluluğumuzu da belirtmek istiyorum şu anda. Biliyorsunuz darbe girişiminin olduğu köprüydü. Boğaziçi Köprüsü'ydü eski adıyla. Şimdi on beş Temmuz Şehitler Köprüsü. Onun için de buradan hem de on beş Temmuz darbe girişimindeki demokrasi şehitlerini anmak için e, otomobillerle buradan geçiş yapıyoruz. Bu anlamlı otuz Ağustos Zafer Bayramı gününde bizler de e, otomobillerle geçiş yapıyoruz. Türk bayrakları e, otomobillerin üzerinde, siyah kurdeleler var aynalarda. Sizler de görüyorsunuz, onlar şehitleri anmak için bu anlamlı, anlamlı günde bir araya geldiler. Evet Beyza Hakan, gerçekten çok güzel bir görüntü var şu anda. Otomobiller de bizlere eşlik ediyorlar, diğer sivil araçlar. Zaman zaman bundan dolayı konvoy biraz dağılsa da gerçekten hep beraber kutlanacak bir şey bu. Görüyorsunuz, fotoğraf çekiyorlar bir taraftan da. Bizler de gerçekten bu anı tanıklık ettiğimiz için mutluluğumuzu da bir kez daha dile getirelim. Evet, kameraman arkadaşım Varol Biçer sizler için görüntülüyor. Yaklaşık iki yüz klasik otomobil var. Hepsi Milli Beraberlik ve Zafer Konvoyu'na katılmak için Maltepe sahilinde bir araya gelmişlerdi. Biz buradan devam edeceğiz. Ee, artık konvoy nerede bir araya gelir toplanırsa oraya kadar birlikte onlara eşlik edeceğiz. Ee, on beş Temmuz Şehitler Köprüsü'nden aktaracaklarımız bu kadar. Sözü tekrar size bırakalım Beyza Hakan.
Çok güzel görüntüler, çok anlamlı görüntüler gerçekten Tuğba Satı. Teşekkür ediyoruz sayın seyirciler. Söylediğimiz gibi iki yüz klasik e, araç.
Zafer Bayramı için yola çıktılar. on beş Temmuz şehitlerini de unutmadılar. İstanbullu klasik otomobilciler oluşturdukları konvoyla hem otuz Ağustos'u kutladılar hem de on beş Temmuz Şehitler Köprüsü'nden geçerek demokrasi kahramanlarını yad ettiler.
Yerli markası da vardı, yabancısı da. bin dokuz yüz yirmilerden başlayarak imal edilmiş farklı modellerden klasik otomobiller İstanbul caddelerindeydi.
Klasik Otomobilciler Derneği üyeleri otuz Ağustos Zafer Bayramı için uzun bir konvoy oluşturdu.
Turuncu, mavi, yeşil, rengarenk eski otomobiller bir araya geldi. Klasik otomobil tutkunları hem Kurtuluş Savaşı kahramanlarını hem de on beş Temmuz şehitlerini anacaklar.
Bu aracımız bin dokuz yüz yirmi dokuz model Chevrolet, altı silindirli manuel vitese sahip. Böyle bir araca binmek çok güzel bir duygu. Çünkü bütün gözler sizin üzerinizde oluyor. Bütün dikkatler sizin üzerinizde oluyor.
İlk üniversiteyi kazanınca babamın bana ilk yaptığı sürprizdir. E, arabayı aldı. Bir kapıdan gelince böyle işte bir tatil gezisinden geldiğimde arabayı görünce zaten böyle bir artık anlatamam o duyguyu. Beş kapılı hani fiberglass'tan yapılmış tek station bu.
on beş Temmuz demokrasi şehitleri için aynalara siyah kurdeleler bağlandı.
Konvoyumuza bu yıl son yaşadığımız talihsiz olaylardan sonra Milli Birlik Beraberlik Konvoyu ismini verdik. Milli birlik ve beraberliğe ihtiyacımız, çok fazlasıyla ihtiyacımız olan günlerden geçiyoruz.
Konvoy önce Bağdat Caddesi'nden geçti. Ardından on beş Temmuz Şehitler Köprüsü'ne ulaşıldı. Demokrasi için korkusuzca canını veren kahramanlar anıldı.
İstanbul'da yarım asırlık onlarca otomobil otuz Ağustos Zaferi'nin doksan dördüncü yılında Milli Beraberlik ve Zafer Konvoyu oluşturdu efendim. Türk bayraklarıyla süslenmiş, siyah kurdeleler bağlı iki yüz civarındaki klasik araç on beş Temmuz Şehitler Köprüsü'nden de kornalarına basarak geçti. otuz Ağustos Zafer Bayramı kutlamaları ilginç görüntülere de sahne oldu. İstanbul'da onlarca klasik araba büyük zafer konvoyu oluşturdu. İstanbul Klasik Otomobilciler Derneği'nin organize ettiği etkinliğin başlangıç noktası Maltepe sahil yoluydu. Onlarca klasik araç önce Bağdat Caddesi'ne, ardından on beş Temmuz Şehitler Köprüsü'ne gitti. İstanbul Klasik Otomobilciler Derneği Başkanı Serkan Okay, Zafer ve Demokrasi Konvoyu'nda bir araya geldiklerini dile getirdi.
Günlüğü için canlarını heba ettiler. Bugün aslında aynı zamanda konvoyumuzu şanlı Türk ordusuna da hediye ediyoruz. Çünkü son yaşanan olaylarda maalesef ki asker kılığına girmiş hainler e, ordumuza çok büyük zararlar verdi.
Ama ordumuzun geçmişte şanlı tarihinde çok büyük zafer örnekleri var. otuz Ağustos'ta bunlardan biri. Bugün aynı zamanda Milli Beraberlik ve Zafer Konvoyumuzu şanlı Türk ordusuna ithaf ediyoruz.
on beş Temmuz şehitlerinin anısına siyah kurdelelerde bağlanan araçlar köprüden kornalarına basarak geçti. Diğer sürücüler de bu geçişe kornalarına basarak eşlik etti.
Yurdun dört bir yanında da törenlerle kutlandı. Kutlamalarda coşku, gurur ve heyecan bir aradaydı. yediden yetmişe bayrağını alan herkes törene koştu. Sokaklar kırmızı beyaza boyandı.
İstanbul'da yıllara meydan okuyan klasik otomobiller zafer konvoyu oluşturdu. Bayraklarla süslenen iki yüz klasik otomobil on beş Temmuz Şehitler Köprüsü'nden böyle geçti.
Evet, otuz Ağustos Zafer Bayramı bir yandan dedik. Ankara'da Anıtkabir'deki törenlere baktık. Bir de İstanbul'daki törenlere bakalım.
Türkiye'nin dört bir yanında olduğu gibi Büyük Zafer'in doksan dördüncü yıl dönümü otuz Ağustos Zafer Bayramı İstanbul'da da kutlandı. Zafer Bayramı'nda Klasik Otomobilciler Derneği nostaljik araçlarıyla konvoy oluşturdu. Konvoyun adı Milli Beraberlik ve Zafer Konvoyu'ydu.
Son yaşanan olaylara istinaden konvoyumuza Milli Beraberlik ve Zafer Konvoyu ismini verdik. Herkesin bu ülkenin birlik beraberliği, bütünlüğü, toprak bütünlüğü için bir arada olması lazım. Ulusal bayramları da bu amaç için çok büyük etkinlikler olarak görüyoruz.
ellili, altmışlı, yetmişli yıllardan kalan hepsi sahibinin göz bebeği arabalar Türk bayraklarıyla donatıldı.
Bugün e, anlamlı bir gün için toplandık. Farklı modelde, farklı markada araçlar bulunmakta.
Kaç yaşındasınız?
yirmi iki yaşındayım.
Arabanız kaç yaşında?
elli yaşında arabam.
Geçmişten gelen bir şey. Zamanından beri hep eski arabalarla haşır neşir olduğumuz için e, bu da bir bizim için vazgeçilmez bir tutku.
Maltepe sahilden hareket eden araçlar önce Bağdat Caddesi'nden geçti. Vatandaşların konvoya ilgisi yüksekti.
Güzel tepkiler alıyoruz, hoşumuza gidiyor.
Daha sonra ise darbe girişiminin sembollerinden biriydi istikametleri. iki yüze yakın yarım asırlık otomobil Zafer Bayramı'nda on beş Temmuz Şehitler Köprüsü'nde konvoy oluşturdu. Klaksonlar çalarak köprüden geçen otomobillerin hepsinin dikiz aynasında siyah kurdeleler takılı.
otuz Ağustos'larda o milli mücadele günlerinde tabii ki milli kahramanlarımız bizleri bugünlere taşıdı ama son yaşanan olayda da şehit verdik. Bugün onları da unutmak istemedik çünkü onlar vesilesiyle bugün bu zafer bayramını ve coşkuyu e, yarınlara taşıyabileceğiz.
Ve yurt genelinde otuz Ağustos Zafer Bayramı nasıl kutlandı? Şimdi o görüntüleri götür, getireceğiz ekranlara. Büyük bir coşku vardı sevgili seyirciler. Resmi törenlerin haricinde Zafer Bayramı eğlenceli faaliyetlere de sahne oldu. Bakalım neymiş bu görüntüler.
otuz Ağustos Zafer Bayramı'nın doksan dördüncü yıl dönümü coşkuyla kutlandı. İstanbul'da Türk bayraklarıyla süslenmiş yarım asırlık otomobiller Milli Beraberlik ve Zafer Konvoyu oluşturdu. on beş Temmuz şehitlerinin anısına siyah kurdeleler bağlı iki yüz civarında klasik araç on beş Temmuz Şehitler Köprüsü'nden de kornalarına basarak geçti.
Onlarca klasik otomobil otuz Ağustos Zafer Bayramı için toplandı. Zafer ve Demokrasi konvoyu halinde caddelerde renkli görüntüler oluşturan araçlar on beş Temmuz Şehitler Köprüsü'nden de geçti.
Yarım asırlık onlarca otomobil İstanbul caddelerini renklendirdi. Boğaz'dan geçti. otuz Ağustos Zafer Bayramı'nı kutlamak için çok sayıda klasik otomobil sahibi Maltepe sahilinde toplandı.
otuz Ağustos Zafer Bayramı'nı hep birlikte kutlamak için buradayız. Hem klasik arabalarımız hem arkadaşlarımızla birlikte hem de böyle ailemizle birlikte.
Benim için çok güzel bir şey. Bütün eski arabalarla beraber burada olmak, onları yaşatmak.
İstanbul Klasik Otomobilciler Derneği'nin düzenlediği etkinlikte arabalara Türk bayrakları asıldı. on beş Temmuz darbe girişiminde şehit olanlar da unutulmadı. İstanbul'un klasik otomobilleri Zafer ve Demokrasi Konvoyu oluşturdu ve şu anda on beş Temmuz Şehitleri Köprüsü'nden geçiyorlar. Demokrasi şehitlerinin de unutulmadığı etkinlikte köprü geçişi esnasında klakson çalınıyor.
Zafer Bayramı'nın coşkusunun yanında e, tabii ki hüznü de yaşıyoruz. Son yaşanan talihsiz olaylardan dolayı bugün konvoyumuza Şehitler Köprüsü üzerinden geçerek e, bir farklılık katmak istedik.